Merhaba, TYT Biyotik Biyoloji Kampı'nın 13. günüyle karşınızdayım. Başlayalım. Öncelikli olarak üreme nedir? Bunu tanımlayacağım. Sonra da bu videoda ben sizlere eşeysiz üremeyi etraflı bir şekilde tartışmış olacağım. Canlıların nesillerini devam ettirebilmek için birey sayılarını arttırması sürecine üreme adını veriyoruz. Üreme olayı bireyin yaşamını devamı ile ilgili değildir. Yani bir birey üremese de yaşar mı? Evet, yaşar. Yaşamak için zorunlu mudur? Hayır, değildir. Ne ile ilgili peki? Neslin devamıyla, türün devamı ile ilgili bir durumdur. Döllenme olmaksızın ata canlıdan yeni bireylerin oluşturulmasına eşeysiz üreme adını veriyoruz. Eşeysiz üremenin temelinde basitçe ikiye bölünme veya mitoz bölünme vardır. Dikkat ederseniz sadece mitoz demedim. Bunun sebebi nedir aslında? Çünkü bakteri ve arkelerde de bölünme var ama bu bir mitoz değil. Buna ikiye bölünme adını veriyoruz. Bu nedenle genellikle ata bireyin genetik kopyası olan bireyler oluşurken kalıtsal çeşitlilik de sağlanmaz. Tabi bu bir genelleme arkadaşlar. Mesela çoğu eşeysiz üremede genetik çeşitlilik sağlanmazsa da bazılarında sağlanabiliyor. Mesela partenogenezde olduğu gibi konumuzun sonunda üzerinde durmuş olacağız. Eşeysiz üreme bazı özellikleriyle eşeyli üremeye göre daha avantajlı kabul ederiz bunu. Peki nedir bunlar? Mesela eşeysiz üremede karşı cinsi arama, kur ve çiftleşme davranışlarının görülmemesi nedeniyle enerji tasarrufu sağlandığı için eşeyli üremeden üstün kabul ederiz bunu. Kısa sürede çok sayıda yavru bireyi oluşturularak yaşam alanına hakim olup yayılmayı sağladığı için eşeyli üremeden üstün kabul ederiz biz eşeysiz üremeyi. Birbirinin genetik kopyası olan bireylerin oluşturulması sağlandığından kararlı yani değişken olmayan ortam şartlarında uyumlu kalıtsal özelliklerin korunmasını sağladığı için eşeyli üremeden daha üstün kabul ederiz. Şöyle düşünün, çevre koşulları değişmiyor, soğuk sıcak değişmiyor, iklim koşulları değişmiyor, besin değişmiyor. Bu değişimin olmadığı ortamda eğer birey bu ortama da uyum sağladıysa ki eşeysiz üreme kendi kopyasını oluşturan genellikle canlılardan meydana geliyorsa o zaman kısa sürede döl vermesi büyük bir avantaj sağlıyor olacaktır. Peki eşeysiz üreme çeşitleri nelerdir? Bunlardan birincisi bölünerek üreme hadisesi. Kimlerde görülür? Prokaryot hücre yapısına sahip bakteri ve arkeler ile ökaryot hücre yapısına sahip olan amip, öglena, paramesyum gibi tek hücreli protistlerde görülür arkadaşlar ve oluşan bireyler ata bireyin tamamıyla klonu yani kopyası olur. Mesela mavi şekle odaklanalım lütfen. Bir amip görüyorsunuz şu anda. Bu amip bölünüyor. Bölündüğü zaman arkadaşlar 1 ve 2 tane yavru oluşturuyor. Genetik olarak bunlar birbirinin aynısıdır. Unutmayın, eşeysiz üremede genetik olarak aynı. Yoksa büyüklüğü, küçüklüğü, örneğin hücrenin sitoplazma miktarı bakımından bunlar farklı olabilir mi?
Olabilir ama önemli olan genetiktir arkadaşlar. Tabii ki amipin bölünmesi neyle gerçekleşiyor? Mitozla, çünkü ökaryot bir hücre. Biliyorsunuz mitoz zaten ökaryot hücrelerde oluyordu. Hemen yanda da bir bakteri hücresinin üremesini görüyorsunuz. Bakteri önce DNA'sını eşliyor görüldüğü gibi. Sonra sitoplazması bölünüyor. Bölündüğünde ki DNA kendisini dosdoğru bir şekilde eşleyen bir molekül olduğundan ötürü oluşan 1 ve 2 numaralı yavru bireyler yine genetik olarak birbirinin klonu olacaklardır. Hatta bakteriler bu şekilde bölünerek, ki buna ikiye bölünme adını veriyoruz arkadaşlar. İkiye bölünme. Unutmayın, bakterilerde görülen bu ikiye bölünme olayı bir mitoz değildir. Mesela bakteriler uygun ortam sağlandığı sürece 20 dakikada bir ne yaparlar? Çoğalırlar. Bir diğeri tomurcuklanarak üreme. Ata bireyden bölünme ile oluşan tomurcuk şeklindeki çıkıntının büyüyüp gelişmesiyle ata bireyin genetik kopyası olan yavru bireylerin oluşmasını sağlayan üreme çeşidi tomurcuklanmadır arkadaşlar. Mesela oluşan yavru bireylerin bazıları ata bireye bağlı kalıp koloni oluştururken bazıları ata bireyden ayrılarak bağımsız bir şekilde de yaşamını devam ettirebilir. Kimlerde görülür mesela? Maya mantarlarında görülür. Mesela alttaki şekle odaklanalım lütfen. Şu görmüş olduğumuz bira mayasında vücudun üstünde küçük bir çıkıntı oluşuyor. DNA eşleniyor. Sonra çekirdek bölünüyor. Bu görmüş olduğumuz yapıya bir çekirdek gidiyor. Dolayısıyla diğerinde de eski çekirdek kalmış oluyor. Böylece de ne oldu o zaman? Bu tomurcuk daha sonra kopuyor. Koptuğu zaman bireyden ayrılıyor. Ayrıldığından da artık yeni bağımsız bir birey olarak yaşamını sürdürebiliyor. Bazen bu ana bireye bağlı olarak kalabiliyor ve koloni oluşturabiliyorlar. Yine başka kimde görülür mesela? Sölenterelerde. Sölenterelerde gördüğünüz gibi vücudun üstünde bir tomurcuk meydana geliyor. Sonra bu tomurcuk buradan kopuyor. Kopan bu yavru birey ne yapıyor peki? Şu şekilde daha sonraki vücudunu büyütecektir bu. Dolayısıyla ata bireyin kopyası olan, klonu olan yeni bir birey meydana getirebiliyor. Buna tomurcuklanma ile üreme adını veriyoruz. Başka kimlerde görülüyor mesela? Süngerlerde de arkadaşlar tomurcuklanma ile üreme olduğunu lütfen bilin ve unutmayınız. Bir diğer üreme tipimiz rejenerasyonla üreme. Neydi rejenerasyon, bir hatırlayalım. Aslında rejenerasyon yenilenme demek. Mesela insanda yaraların iyileşmesi bir rejenerasyondur bildiğimiz gibi. Peki rejenerasyonla üreme arasında ne fark var? Eğer birey sayısı da artış meydana gelmiyorsa bu normal rejenerasyon. Yaranızın iyileşmesi bunun en güzel örneği. Ancak eğer kopan bir parça koptuğu bölgeden gidip kendini eşleyebiliyor, eksik tarafını tamamlayabiliyorsa, dolayısıyla yeni bir canlı oluşturuyorsa bu artık üreme olmuş oluyor. Ata canlının kopan parçalarında meydana gelen hücre bölünmeleriyle kendi genetik kopyası olan yavru bireylerin oluşmasını sağlayan eşeysiz üreme çeşidine biz rejenerasyonla üreme diyoruz. Mesela üstteki şekle bakalım. Gördüğünüz gibi bu bir planarya, yani bir yası solucan. Bu yası solucanı siz ortadan ikiye böldüğünüzde üstte kalan baş kısım kendine bir kuyruk bölümü, Diğer taraftan kuyruk bölümü de kendine bir baş kısım oluşturarak ne yapıyor? Yeni planaryalar oluşturabiliyor. İşte arkadaşlar bu görmüş olduğumuz üreme rejenerasyonda üremedir. Mitoz temelli olduğundan ötürü oluşan yavru bireyler genetik olarak birbirinin aynısı olacaklardır. Omurgasız hayvanlardan yası solucan, deniz yıldızı rejenerasyonla üreyen canlılara örnek verilebilir. Ancak her hayvanda organizma düzeyinde rejenerasyon görülmez. Mesela kertenkele. Şuradan kuyruğunun koptuğunu düşünelim. O yeşil şekle odaklanalım lütfen. Kuyruk kopup gitti. Öyle düşünelim. Gittiği zaman bizim kertenkele kendine yeni bir kuyruk oluşturabiliyor. Peki birey sayısı da artış var mı? Hayır. İşte buna da organ düzeyinde rejenerasyon diyoruz. Ne yapmış oldu? Birey sayısı artmadı. Doğru ama eksilen parçasını tamamlamış oldu. Mantığımız budur. Hayvanların çoğunda ayrıca doku düzeyinde rejenerasyon görülür tabii ki. Yaralı ya da enfekte dokuların hücre bölünmeleriyle tamir edilmesini bu duruma biz örnek olarak verebiliriz. Mesela enfeksiyon geçirdiğimizde, örneğin bir akciğer enfeksiyonu, bakteri, zatürre oldunuz diyelim ki, oradaki mikroorganizmalar hücrelerimizin ölmesine sebep olabiliyor. Ama dokumuz kendini hemen onarıyor. Bu da bir rejenerasyondur. Ama tabii ki bir üreme biçimi değildir arkadaşlar. Bir diğeri sporla üreme. Kimlerde görülüyor peki? Plazmodium gibi bazı protistlerde, başka küf ve şapkalı mantarlar ile bitkiler spor adı verilen etrafı sağlam bir örtüyle kaplı dayanıklı üreme hücreleri oluşturur. Bu spor hücrelerinin mitoz bölünmeler geçirmesiyle yavru bireylerin oluşturulmasına biz sporlanmayla ya da sporla eşeysiz üreme adını veriyoruz. Bu canlılarda sporlar mitoz bölünmeler ile, bazılarında ise mayoz bölünmeler ile oluşturulabilmektedir. Netice itibariyle görüldüğü canlı grupları bazı protistlerde, mesela plazmodiumda olduğu gibi, ki bu biliyorsun insanda sıtma hastalığına sebep olan mikroorganizma, küf mantarları, şapkalı mantarlar ve bazı bitkiler. Mesela tohumsuz bitkiler, mesela karayosunu, eğrelti otu gibi canlı gruplarda sporla üreme görülebilmektedir. Bir diğeri vejetatif üreme arkadaşlar. Bitkilerin kök, önemli, gövde, dal, yaprak gibi. Lütfen bunlara dikkat edin. Mesela şöyle bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Vejetatif üremede bitkilerin şu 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 yapılarından hangileri kullanılarak üreme gerçekleşebilir? O zaman kökünden, gövdesinden, dalından ve yaprak gibi vejetatif organlarının geçirdiği mitoz bölünmeler ile ata canlının genetik kopyası olan yavru bireylerin oluşturulmasına biz vejetatif üreme adını veriyoruz. Mesela bu tür bir üremeyi zirai üretimde vejetatif üretimin kullanım Amaçları şöyle özetlenebilir. Ne gibi? Üretimi hedeflenen bitkilerin kalıtsal özelliklerini koruma. Şöyle düşünün, bir elma ağacınız var. Mükemmel meyveler veriyor. Çok tatlı, çok büyük, her sene çok sayıda meyve veriyor. Bunu eşeyli üreme ile çoğaltırsanız genetiği bozulabilir mi? Evet, kalıtsal çeşitlilik gereği. Ama siz bozulsun istemiyorsanız işte vejetatif yolla çoğaltarak genetik yapısı değişmemiş, aynen sizin her sene oldukça kaliteli ürün veren elmanızdan yeni bir tane daha üretebilirsiniz. Tohum üretme yeteneğini kaybetmiş bitkileri üretme. Muz gibi mesela. Biliyorsunuz muzun tohumu yoktur. Olmadığına göre bunu nasıl çoğaltacağız peki? Vejetatif yolla. Nesli tükenme tehlikesi olan bitkileri hızlı bir şekilde üretme yoluna gidebiliriz. Dolayısıyla bunlar zirai amaçla kullanılan örnekler arasında. Peki vejetatif üreme çeşitleri neler olabilir? Birincisi, yumru ve gövde ile üreme dediğimiz hadise. Mesela patateste görülüyor. Patates yumrusunu toprağın altına gömüyorsunuz. Oradan yeni patates bitkisi oluşmaya başlıyor. Soğanla üreme. Soğan, sarımsak, lale. Lalenin soğanı vardır bilirsiniz. Mesela bildiğimiz klasik soğan, kuru soğandan bahsediyorum. Bunu toprağın altına ektiğiniz zaman oradan yeşil yapraklar olan yeni bir bitki olacaktır. Buna soğanla üreme diyoruz. Sürünücü gövde, buna stolon diyoruz, ile üreme. Çilek böyledir mesela. Mesela arkadaşlar çilek bitkisi toprağa değe değe gövdesi uzayan bir bitkidir. Değdiği bölgede kök salıyor. Dolayısıyla ana bitkiyle bu oluşan, yani toprağa değerek uzayan gövde arasındaki bağlantıyı koparsanız bile yeni bir kökü olduğundan ötürü artık yeni bir bitki olacaktır. Çelikle üreme mesela gül gibi, kabak gibi, asma gibi, söğüt gibi bitkilerde görülebiliyor. Mesela kabak ağacının siz ilkbahardaki belli mevsimlerde bu olur daha çok. Şöyle küçük bir çelik, buna çelik deniyor. Bir dalını koparıp toprağa sapladığınızda o toprağa sapladığınız bölgeden çelik aşağı doğru kök salıyor. Yukarıya doğru da dal ve budak salmaya başlıyor ve yeni bir bitki oluşabiliyor. Daldırma ile üreme mesela kauçuk, yasemin, yine asma bitkisinde bu görülebiliyor. Ne yapıyorsunuz? Bitkinin dalını böyle toprağın altına sokup uç tarafını dışarı çıkarıyorsunuz. Toprağın altında kalan kısım aşağı doğru kök salıyor. Sonra ana bitkiyle bu dalı koparıyorsun. Kopardığınız zaman artık sizin yeni bir bitkiniz var. Aşılama ile üreme mesela elma gibi, armut gibi, kiraz gibi, erik gibi bitkilerde aşılama ile üreme yapılabiliyor. Şöyle düşünün, siz bir erik ektiniz, erik büyüdü, meyve vermeye başladı ama meyveleri inanılmaz derecede yenmeyecek derecede ekşi ve acı. Ne yapıyorsunuz? Siz onu kökünden sökmüyorsunuz. O dalların üstüne aşılama adını verdiğimiz teknikle verimli, oldukça güzel, oldukça yenmesi hoş olan Erikten enjekte ediyorsunuz adeta, onunla bağlantı kuruyorsunuz, onu sarıyorsunuz, buna aşılama deniyor. Böylece üst tarafı sizin yeni aşı adını verdiğimiz parçadan oluştuğu için oldukça verimli bir bitki haline gelmiş oluyor. Doku kültürüyle üreme arkadaşlar. Mesela orkide, muz, süs bitkileri mesela bu yöntemle çoğaltılabiliyor. Havuç mesela aynı şekilde. Havucun bildiğimiz o turuncu olan yediğimiz kısmından bir ısırık alıp mesela belli besinlerin bulunduğu ortama koyduğunuzda bir süre sonra kallus adını verdiğimiz düzensiz bir hücre kümesi meydana geliyor. Sonra çeşitli bitki hormonları eklediğinizde bu kallustan bildiğimiz klasik havucumuz meydana geliyor. Buna doku kültürü yöntemiyle üreme diyoruz. Şu anda çok pahalı bir sistem. Laboratuvar koşullarında bu yapılıyor. Ama belki de daha sonra oldukça verimli hale getirildiğinde, daha ucuz hale getirildiğinde çok ne derler ona, kısa sürede bu yöntemle bitkiler elde edebileceğiz. Rizomla üreme, ki bu toprak altı sürünücü gövde demektir. Zencefil gibi, ayrık otu gibi bitkilerde görülebiliyor. Nasıl ki stolon vardı bakın yukarıda. Sürünücü gövde bu toprağın üstünde sürünüyor. Bir kısmının da toprağın altında sürünen bir gövde oluyor. Buradan da yine dediğim gibi ki bunların eklemli yapıları vardır böyle. Zencefili düşünün değil mi? Kış aylarında çok tükettiğimiz böyle eklemli yapıları vardı. İşte bu her bir eklemi koparıp toprağın altına koyduğunuzda yeni bir bitki oluşabiliyor. Bunlar vejetatif üreme tipleri arkadaşlar. Bir diğeri partenogenezle üreme. Burası oldukça önemli. İyi takip etmeniz gerekiyor. Yumurta hücresinin sperm tarafından döllenmeksizin mitoz bölünmelerle gelişmesi sonucu, yani yeni kalıtsal özellikle bireylerin oluşması olayına biz partenogenez adını veriyoruz. Mesela partenogenez kimlerde görülüyor? Eklem bacaklardan arılarda, karıncalarda, su pirelerinde, yaprak bitlerinde, bazı kelebek türlerinde görülebilen üreme tipidir arkadaşlar. Omurgalılardan bazı balık, amfibi, çift yaşamlı vardı yani kurbağada olduğu gibi, sürüngen ve kuş türlerinde de görülebilmektedir. Kim? Partenogenez. Yani partenogenez şu arkadaşlar. Birey yumurtayı oluşturuyor. Yumurta döllenmiyor. Döllenmeden gelişmeye devam ediyor. Geliştiği zaman ne oluyor? Yeni bir birey oluşuyor. Dolayısıyla burada döllenme olmadığından ötürü bunu eşeyli üreme olarak düşünmüyoruz. Bal arılarında kraliçe ve işçi arılar diploiddir. Bakın şekil üzerinden ben bunu anlatayım. Daha sağlıklı olacaktır mesela. Arı kovanında 3 çeşit arı var. Bunlardan birincisi arkadaşlar işçi arılar, işçi arı. Bunlardan bir diğeri erkek arılar. Bunlardan bir diğeri de arkadaşlar kraliçe arıdır. Evet, kraliçe arı. Şimdi arkadaşlar işçi arı 2N kromozomlu, erkek arı N kromozomlu, kraliçe arı 2N kromozomludur. Üremeye katılanlar erkek arıyla kraliçe arı. İşçi arının görevi arkadaşlar o çiçek senin, bu çiçek benim. Çiçek tozu yani bal özü toplamak, bal üretmek, oluşan yavru bireylere bakım yapmaktır. Böyle bir fonksiyonu var.
Yoksa normal şartlarda üremeye katılmıyor. Peki üremeye katılanlar, evet, biri erkek biri de kraliçe arı. Erkek arı en kromozomlu, haploid. Erkek arı doğal olarak mitoz bölünme ile haploid olan en kromozomlu spermleri oluşturuyor bakın. Kraliçe arı 2N kromozomlu, o da mayoz bölünme ile yumurta hücresini oluşturuyor. Eğer sperm gider yumurtayı döllerse zigot oluşuyor. Bu oluşan zigot normal polen ile beslenirse işçi arı oluyor. Arı sütü adını verdiğimiz sıvıyla beslenirse arkadaşlar kraliçe arı oluyor. Döllenme olduğundan ötürü zigot nedir? 2N. O zaman kraliçe arı da işçi arı da nasıl kromozomlu olacak? 2N kromozomlu olacak. Ancak bazı yumurtalar sperm tarafından döllenmez. Döllenmediği takdirde yumurta döllenmeden mitoz bölünmelerle gelişir ki buna isteğe bağlı partenogenez, haploid partenogenez adını veriyoruz. Bundan da erkek arı oluşuyor. Yumurta döllenmediğinden, ki yumurta en kromozomlu. Bu arada bunun tek başına gelişmesi hangi bölünmeyle oluyor yine? Mitozda oluyor. Oluşan bireyde ne oldu? Erkek arı olmuş oldu. İşte arkadaşlar, kraliçe arının ürettiği yumurtanın eş olmadan, döllenmeden gelişerek erkek arı oluşturmasına partenogenez adını veriyoruz. Sakın şöyle düşünmeyin. Arılarda görülen bu olayın tamamı bir partenogenezmiş gibi lütfen algılamayın. Böyle bir şey yok. Mesela bu arı dünyasında işçi arıyla kraliçe arı nasıl oluşuyor? Eşeyli üremeyle oluşuyor. Burada bir problem yok ki. Ancak yumurtanın döllenmeksizin gelişip gidip bir erkek arı oluşturması, işte bunun adı partenogenez. Şimdi burada önemli bir nokta var. Karşınıza şu tür sorular gelebilir. Mesela oluşan bütün erkek arılar eşeysiz üreme sonucu oluştuğundan ötürü genetik olarak aynı mıdır? Tabii ki hayır. Neden? Çünkü kraliçe arı hangi bölünmeyle yumurtayı oluşturuyor? Mayoz. Mayoz varsa genetik çeşitlilik var arkadaşlar demektir. Onun için hani başta eşeysiz üremeye başlarken dedim ya, genellikle kalıtsal çeşitlilik sağlanmaz. Bu doğru. Ama partenogenezin görüldüğü canlı grupları, ki partenogenez eşeysiz üreme olmasına rağmen oluşan yavru bireyler doğal olarak birbirinin klonu, kopyası değillerdir. Çünkü burada yumurta neyle meydana geliyor? Mayoz bölünmeyle meydana geliyor. Mayozun olduğu yerde de genetik çeşitliliğin olduğunu lütfen unutmayınız. Evet dostlar, ödeviniz peki? Biyotik Yayınları TYT Biyoloji Soru Bankası sayfa 161 ile 166 arasındaki 3 testi çözebilirsiniz. Evet, bir dersimizin daha sonuna geldik. Yeni bir ders veya etüt saatinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.